Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Yapı Kredi Verifone Vx675 Mobil pos cihazı nasıl kullanılır, onu sizlere uygulamalı olarak göstereceğim. Öncelikle şunu da belirtmiş olayım. Yapı Kredi ve Albaraka Bankası aynı altyapıyı kullandığı için ikisinin de kullanımı aynı şekildedir. O zaman şimdi başlayalım. İşlem yapabilmek için Türk kartıysa ilk olarak fiyatı yazıyoruz. Daha sonra yeşil diyoruz. Ekrandan temassız, aşağıdan çiple, yandan da manyetikle okuttuktan sonra işlemimiz gerçekleşir. İlk fiş bizim, ikinci müşteriye gider. Yurt dışı kartıysa dolar, euro çekeceksek ilk önce kartı takacağız. Yabancı kartlarda ilk kart takılır. Daha sonra bu kart okunduktan sonra size seçenek sunar. Dolar, euro, TL diye seçenek sunar. Siz şu yukarı aşağı tuşlarıyla hareket ettirip seçtikten sonra yine aynı şekilde fiyatı yazıp da devam edebilirsiniz. İşlem yapmak bu kadardı. Şimdi size mail order'ı göstereceğim. Mail order'da da dolar, euro fark etmeksizin ilk olarak fiyat yazıyoruz. Atıyorum 200 dolar veya TL. 200 yazdım şöyle. Şunu sileyim. 200 yazdım. Yeşile bastım. Yeşile bastıktan sonra burada kartı gösterin dediği yerde kartın bilgilerini giriyorsunuz. Kart no girdikten sonra son kullanma tarihi CV girdikten sonra yine size seçenek çıkaracak. Bu tutarı TL olarak mı çekeyim, dolar olarak mı çekeyim veyahut da euro olarak mı alayım diye seçenek çıkaracak. Siz bu kart özelliğine göre seçtikten sonra işleminizi tamamlayabilirsiniz. Evet, şimdi oldu da bir işlem yanlış yaptık. İptal edeceğiz. Nasıl yaparız? O da arkadaşlar şurada orta bir tuş var. Ortanın hemen sağında bir tuş var. Şurayı görüyor musunuz? Buraya bir kere dokunuyorsunuz ve kartı okutuyorsunuz. Şu anda işlem yok. İptal yerimiz şurada. Aşağısı gün sonunu almak için buraya tıklıyorsunuz. Grup kapama yapılacak diyor. Yeşile basarsanız bu da gün sonu, herhangi bir şifre yok. Ve buradaki şey de ek nusna. Oldu, silibiniz bitti. Silip de şu şekilde açılıyor. Şurada bir kapak var. Kendinize doğru çekiyorsunuz. Açıyorsunuz. Silip de burada. Silip de bu şekilde takılır. Silibi taktıktan sonra ittiriyorsunuz. Sesi duydunuz. Bitti. Bu kadar.
Gün sonu buradan da alınıyor. Şu ortanın üstü de menü. Buraya tıkladık, YKB uygulamasına yeşil dedik. Burası da menü. Buradan da gün sonu yapabilirsiniz. Birden grup kapma gün sonu yapabilirsiniz. Liste işlemlerini gelip de buradan da ek nusuna alabilirsiniz. Daha sonra aşağıda parametre işlemleri var. İş yeri yardımcıları var. Rulo buradan da isteyebilirsiniz. Müşteri hizmetlerinin buradan da bağlanabiliyorsunuz. Başka kağıt ilerlet seçeneğimiz var. Ve bu kadar. Yönetici menüde hiçbir işimiz yok arkadaşlar. Buraya tıklarsak şifre ister. Bununla sizin hiçbir işiniz yok arkadaşlar. Genellikle soranlar oluyor, merak edenler için söylüyorum. Orayla kullanıcının hiçbir işi yok. Orası servis yeri. Evet arkadaşlar. Yapı Kredi ve Albaraka bu şekilde kullanılıyor. Sizin merak ettiğiniz veya bilmediğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Cevaplarım sizler için. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.